Su dalgaları enine ve boyuna yayılan mekanik dalgalardır. Su dalgaları dalga leğeni denilen su kabında incelenir. Dalga leğeninin tabanı dalgaların görüntüsünü bir yüzeye düşürüp inceleyebilmek için camdan yapılmıştır. Kenarlarında ise dalga söndürücüler bulunur. Leğende oluşturulan dalgalar üstten aydınlatıldığında dalgalanan su yüzeyinde dalga tepeleri ince kenarlı mercek gibi ışığı toplarken dalga çukurları ışığı dağıtır. Bu durumda leğenin altındaki yüzeyde dalga tepeleri aydınlık bölgeler, dalga çukurları ise karanlık bölgeler olarak görülür. Ardışık iki düz çizgi arasındaki uzaklık dalga boyuna eşittir. Leğenin altındaki yüzeyde oluşan bölgeler dalgaların hareketi ile birlikte hareket ettiğinden dalga hızı, dalga boyu gibi büyüklükler bu hareketler üzerinden hesaplanabilir. Su dalgalarının dalga boyunu suyun derinliği ve kaynağın frekansı etkiler. Derinlik sabit iken frekans artarsa dalga boyu azalır, frekans azalırsa dalga boyu artar. Su dalgası çeşitleri. Doğrusal su dalgası, dalga leğenindeki su yüzeyine bir cetvel yatay olarak batırılıp çıkarıldığında doğrusal dalgalar oluşur. Dairesel su dalgası, dalga leğenindeki su yüzeyine su damlatıldığında ya da kalemin ucunu batırıp çıkardığımızda dairesel su dalgaları oluştururuz. Su dalgalarının yansıması. Doğrusal su dalgalarının doğrusal engelden yansıması. Düzlem bir engele paralel gelen doğrusal dalga tepesinin ilerleme doğrultusu engele dik olduğundan dalgalar engele çarptıktan sonra geldikleri doğrultu ile geri dönerler. Doğrusal dalgalar düzlem engele paralel gelmiyorsa yansıma doğrultusu gelme doğrultusundan farklı olur. Gelen dalgaların düzlem engelle yaptığı açı, yansıyan dalgaların düzlem engelle yaptığı açıya eşittir. Bakın, gelen KL doğrusal su dalgası yüzey ile alfa açısı yapmış. Yansıdıktan sonrasında uzantıları yüzeyle yine alfa açısı yapmış. Örnek 1. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde düzlem engele KOL atması şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre O noktası engele geldiği anda atmanın görünümü nasıl olur diye sormuş.
Öncelikle şöyle uzantısının engelle yaptığı açıyı bulalım. Bu açımız 50 derece. O noktası gelip çarptığında daha K noktası çarpmamış ama L noktası yansımış olacak. Dolayısıyla K, O noktası yüzeye engele çarptığı anda hala engel ile şu açı 50 derece olacaktır. Buna göre birkaç seçenek eliyoruz. B veya C'den biri olacak. Peki OL kısmı yansıdığında uzantısı 50 derece açı yaptığı için yansıdıktan sonra yansıyan kısmın kendisi veya uzantısı da engelle yine 50 derecelik açı yapacaktır. Cevap B. Dairesel su dalgalarının düzlem engelden yansıması. Düzlem engele çarpan dairesel dalgalar dairesel olarak yansır. Yansıyan dalgaların eğrilik merkezinin engele dik uzaklığı, burada K noktasının engele dik uzaklığı, dairesel dalgaları üreten kaynağın engele olan dik uzaklığına eşittir. Yansıyan dalgalar sanki engelin arkasındaki bu merkezden geliyor gibi davranırlar. Ya da hatırlarsanız düzlem aynada görüntü bulmaya benziyor. Parabolik engelden yansıma. Parabolik engelin çukur kısmına gelen doğrusal su dalgaları engelden yansıdıktan sonra çembersel dalgalar şeklinde bir noktada toplanır. Bu noktaya odak noktası denir. Odakta toplanan dalgalar bu noktadan tekrar çembersel dalgalar şeklinde yayılır. İşte gelen doğrusal su dalgaları çukur yüzeye çarptıktan sonra odakta toplanacak şekilde odaklanıyor, küçülüyor. Sonra odakta kesiştikten sonra tekrardan açılmalar devam ediyor. Parabolik engelin tümsek kısmına gelen doğrusal su dalgaları engelden yansıdıktan sonra çembersel dalgalar şeklinde bir noktadan uzaklaşıyor gibi dağılır. Bu nokta engelin odak noktasıdır. İşte bakın gelen doğrusal su dalgalarımız geliyor. Çarptıktan sonra dağılıyorlar. Dağılan su dalgalarının uzantıları arka tarafta odakta kesişiyor.
Parabolik engelin çukur yüzeyine odak noktasından engele doğru gönderilen çembersel dalgalar ise engelden doğrusal su dalgaları şeklinde yansır. Parabolik engelin merkezinden engelin çukur yüzeyine doğru gönderilen su dalgaları ise engelden yansıdıktan sonra yine merkezde kesişip tekrardan dağılarak yollarına devam ederler. Doğrusal bir engelden D kadar ötedeki P kaynağından engele gönderilen çembersel dalgalar engelden yeni çembersel dalgalar olarak yansırlar. Yansıyan dalgaların merkezi P, kaynağın engele göre simetrisindeki P üssü noktasıdır. Engele gönderilen ve yansıyan su dalgalarının periyot, frekans, sürat ve dalga boyu nicelikleri aynıdır. Genlik ve yayılma doğrultusu değişebilir. Örnek 2. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde şekildeki gibi parabolik bir engel bulunmaktadır. K noktasındaki doğrusal dalga kaynağından oluşturulan dalgalar engelden L noktasında toplanan dairesel dalgalar biçiminde yansıyor. Engelden yansıyan dairesel dalgaların K noktasında toplanması için, daha uzakta toplanması için noktasal bir kaynak nerede dalga üretmelidir diye soruyor. Buradaki doğrusal dalgalarımız yansıdıktan sonra L'de toplandıklarına göre burası bizim odağımız, D mesafe, 2D mesafemiz merkez oldu. Yansıyanların K'da toplanmasını istiyor. Yani merkezde toplanmasını istiyor. O zaman merkezden dalga üretmemiz gerekecektir. Cevap A. Örnek 3. Su derinliği değişmeyen dalga leğeninde şekildeki dairesel dalgaların bir kısmı düz engelden dairesel dalga parçaları olarak yansıyor. Buna göre yansıyan dalgaların eğrilik merkezi gelen dalgaların eğrilik merkezi ile engele göre simetrik olacaktır. Şöyle engeli uzatıyorum. Gelen dalgaların eğrilik merkezinin simetrisini alıyorum. Ve işte yansıyan dalgaların eğrilik merkezini buluyorum. Cevap B.
Örnek 4. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde şekildeki gibi parabolik engel bulunmaktadır. L noktasındaki noktasal dalga kaynağında oluşturulan dalgalar engelden doğrusal dalga olarak yansıyorsa o zaman burası odaktır. D mesafesi odak olduğuna göre 2D mesafesi merkez olacaktır. Buna göre kaynak K noktasına getirilirse, yani merkezden dalgalar oluşturursak çukur yüzeyde yansıyıp tekrardan merkezde toplanacaklardır. Cevap C. Su derinliği ve yayılma hızı. Yapılan deneyler su dalgalarının yayılma hızının derinlikle değiştiğini göstermiştir. Su dalgaları derin yerde hızlı, sığ yerde yavaş ilerler. Su dalgalarında hız, frekans, periyot ve genlik gibi niceliklerden etkilenmez. Su dalgaları derin ortamdan sığ ortama geçtiğinde hızı azalır. Frekansı değişmediği için dalga boyu da sığ ortamda azalır. Örnek 5. Üstten görünümü verilen dalga leğeninde K kaynağı sabit frekanslı dalgalar ürettiğinde, kaynak sol tarafta, 1, 2, 3 bölmelerinde dalga tepelerinin görünümü şekildeki gibi olup, bölmelerde dalganın hızı sırasıyla V1, V2, V3, su derinliği H1, H2, H3, dalgaların frekansları sırasıyla F1, F2, F3 olarak veriliyor. Bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Gördüğümüz çizgilerin arasındaki uzaklıklar dalga boyudur. Birinci aralıkta aralıklar daha geniş olduğu için dalga boyum büyük. Dolayısıyla hızım büyük. Dolayısıyla derinliğim fazladır. Bu yüzden 1 doğruyken 2 yanlış oldu. Frekans aynı ortamda ilerledim. Sonra ortam değiştirdim. Ama frekans sadece kaynağa bağlıydı. Bir ortamında ilerlerken değişmiyor. 1'den 2'ye geçerken de değişmiyor. 2'de ilerlerken de değişmiyor. 2'den 3'e geçerken de değişmiyor. 3'te ilerlerken de değişmiyor. Frekans dalga oluşturulurken değiştirilebilir. Yani sadece kaynağa bağlıdır. Cevap C.
Örnek 6. Bir dalga leğeni 3 bölmeye bölünerek tabanına çeşitli yüksekliklerde katı bir madde konulup üzerlerinde şekildeki gibi su derinliği su dalgasının hızını etkileyecek kadar sığ bir ortam oluşturuluyor. Kesiti şekildeki gibi olan bu dalga leğeninde ok yönünde hareket eden bir dalga sırasıyla KLM bölgelerinden geçiyor. Bu leğende ilerleyen su dalgasının KLM bölgelerindeki dalga boyları sırasıyla lambda K, lambda L ve lambda M olarak verilmiş. Bu dalgalar arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir diye soruyor. Derin ortamda hızlıyım. Hızlı olduğum için dalga boyum büyük. Çünkü frekansım değişmiyordu. En derin ortam bölge L olduğu için L'deki dalga boyumuz en büyük olacak. En sığ bölgemiz M olduğu için dalga boyumuzun en küçük olduğu bölgede M olacak. Cevap C. Örnek 7. Bir gözlem sırasında açık denizde oluşan dalgaların kıyıya yaklaşırken şekildeki gibi art arda gelen dalgaların dalga cephelerinin sıklaştığı gözlenmektedir. Şekildeki çizgiler aynı kaynaktan çıkan su dalgalarının dalga ceplerini temsil etmektedir. Buna göre dalga cephelerinin sıklaştığı kıyıya yakın bölgedeki dalgaların niceliklerinden hangileri şekildeki gibi açık deniz bölgesindekine göre daha küçüktür? Bir kere frekansı ortadan kaldıralım. Bu sadece kaynağa bağlıydı. Dalga boyu ve sürat ortama bağlıdır. Ortam derinliği değiştiğinde dalga boyu ve sürat değişecektir. Sığ bölgede derinliğim azaldığı için süratim azalır, süratim azaldığı için dalga boyum azalır. Cevap D. Tsunami kıyıdan uzakta okyanus tabanında meydana gelen depremde oluşan su dalgalarının dalga boyu büyük, genliği ise küçüktür. Ancak dalgalar şekildeki gibi kıyıya yaklaştıkça derinliğin azalmasıyla dalga boyu küçülür. Ancak bu defa da genlik büyümeye başlar. Çünkü toplamda enerji korunmak durumundadır. Stroboskop. Su dalgalarının özelliklerini daha kolay incelemek ve hızlarını ölçmek için stroboskop adı verilen deney aracı kullanılır. Stroboskopun üzerinde eşit aralıklı yarıklar bulunur ve merkezi çevresinde dönebilir.
Stroboskop sabit hızla döndürülerek yarıklar arasından hareketli dalgalar gözlenir. Gözlemlediğimiz stroboskopta birinci yarıktan birinci dalga tepesi, ikinci yarıktan ikinci dalga tepesi görünüyorsa dalgalar duruyormuş gibi görünür. Bu durumda dalganın frekansı ile stroboskopun frekansı arasında Fd eşittir N çarpı Fs formülü vardır. Fd dalganın frekansı, Fs stroboskopun frekansı, N dediğimiz ise yarık sayısıdır. Stroboskopla yapılan ölçüm sonucunda frekansı hesaplanan su dalgalarının hızını V eşittir lambda çarpı F formülüyle bulacağız. Örnek 8. Düşey kesite verilen dalga leğeninde periyodik kaynak ile dalga üretiliyor. Dalgalara 4 yarıklı, 2 yarıklı ve 3 yarıklı stroboskoplarla bakılıyor. Stroboskoplar sırasıyla saniyede FK, FL, FM kez döndürülerek dalgalara bakıldığında dalgalar duruyor gibi gözleniyor. Ve ölçülen dalga boyu gerçek değeriyle aynı oluyor. Buna göre FK, FL, FM frekansları arasındaki ilişkiyi soruyoruz. Dedik ki FD eşittir N çarpı Fs formülü kullanılır. Peki kaynaktan oluşturulan dalgalar KLM bölgelerinde veya KLM stroboskoplarıyla bakılırken hızları farklı. Frekansları nasıl? Frekansları aynı. Çünkü frekans, dalgaların frekansı kaynağa bağlıydı. Bu yüzden hangi bölmeyle çalışırsak çalışalım, dalgaların frekansında bir değişiklik yok. O zaman yarık sayısı fazla olduğunda stroboskopun frekansı küçük olacaktır. En çok yarık K'da var. O zaman en küçük frekans K'da olmalı. En az yarık L'de. O zaman en büyük frekans da L'de olmalı. Cevap C. Doğrusal su dalgalarının kırılması. Doğrusal su dalgalarının derin ve sığ kısımlarını ayıran ara kesitte doğrultu değiştirmesine kırılma denir. Kırılma olması için dalgalar normalle dar açı yapmalıdır. Derin ve sığ ortamları birbirinden ayıran ara kesite dik olan doğrultuya normal diyoruz. Gelen dalgaların ilerleme doğrultusunun normal ile yaptığı açıya gelme açısı, kırılan dalgaların ilerleme doğrultusunun normal ile yaptığı açıya kırılma açısı denir. Bakın, Derin ortamdayım. Derin ortamdan geldim. Sığ ortama geçtiğimde hızım azaldığı için normale bir miktar yaklaştı. Bakın, ara kesite normal doğrultusunu çizdiğimizde gelen dalgaların hızının normal ile arasında kalan açı, diğer ortama geçen yani kırılan dalgaların normal ile arasında kalan hızının normal ile arasında kalan açıya baktığımızda daha küçük olduğunu, normale yaklaşarak kırıldığını söyleyebiliyoruz. Su dalgalarında ilerleme doğrultularının açılarını kullanmak yerine dalgaların ara kesitle yaptığı açıyı kullanmak daha kolaydır. Derin ortamda gelme açısı alfa ise kırılma açısı teta ise kırılan kısmın geri kaldığına dikkat etmeniz lazım. Normalde sığ ortamda aynı derin ortam olsaydı gelen dalgaların sığ ortama geçen kısmı kesikli çizgiyle gösterdiğimiz hizada olmaları gerekirdi. Ama sığ ortama geçtiği için daha yavaş ilerledikleri için o kısım daha geride kalmıştır. Gelme açısı gelen doğrusal dalganın ara kesit ile yaptığı açı alfa, kırılma açısı ise kırılan doğrusal dalganın ara kesit ile yaptığı açı teta'dır. Su dalgalarında sığ ortam derin ortama göre daha kırıcıdır da deriz. Örnek 9. Periyodik dalga kaynağının ürettiği su dalgalarının X ve Y ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre dalganın X ortamındaki hızı Y ortamındakinden büyük müdür? X ortamı Y ortamından daha mı derindir? Dalganın Y ortamındaki dalga boyu X ortamındakinden büyük müdür? Şöyle yüzey normalini oluşturduğumuzda gitmesi gereken doğrultuya göre normale yaklaşarak kırılmış. Yani ışıktan da hatırlayacağınız üzere havadan cama geçerken, hızlı bir durumdan yavaş bir duruma geçerken normale yaklaşıyordu ışık. Su dalgaları için de bunu kullanabiliriz. Hızlı bir durumdan, hızlı bir ortamdan yavaş bir ortama geçerken normale yaklaşarak kırılırlar. Dolayısıyla X'teki hızımız daha büyük, X ortamımız daha derindir deriz. Dalganın Y ortamındaki dalga boyu sığ ortam olduğu için, yavaş ilerlediği için X ortamındakinden küçük olacaktır. Cevap D.
Örnek 10. A, B ve C su ortamlarının derinlikleri sırasıyla HA, HB, HC'dir. Bu ortamlardan A'dan gönderilen doğrusal bir atmanın bir süre sonra uçlarının B ve C ortamlarına geçişi şekildeki gibidir. Dikkat edin, A'dan gönderiliyor. A'daki dalgayı referans aldığımızda B ve C ortamlarına geçen dalgalarımız bakın A ile aynı hizada olması gerekirken C ortamına geçenler daha öne geçmiş. Demek ki daha derin bir ortama, daha hızlı bir ortama geçtik. B ortamına geçenler ise daha geride kalmış. O zaman daha yavaş bir ortama geçtik demektir. Dolayısıyla C ortamının derinliği en büyük, B ortamının derinliği ise en küçük olacaktır. Cevap B. Örnek 11. K ve L ortamlarından oluşan bir dalga leğeninde K ortamındaki doğrusal atmaların L ortamına geçişi şekildeki gibidir. K'da oluşturduk. L'ye geçen kısımlar bakın K'yı referans aldığımızda daha geride kalmışlar. Daha geride kaldıklarına göre L ortamında yavaşlar. L ortamında yavaş oldukları için L ortamının derinliği de daha az olacaktır. Cevap B.